Herkese selam arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Eldog'u tanıtacağım. Eldog bir bulut madenciliği, Dogecoin'in bulut madenciliği platformu. Şu an için ödeme yaptığını söyleyenler var. Ben de hemen siteyi sizlere tanıtmak için siteye giriş sağladım. Henüz giriş falan yapmadım. Sizinle birlikte yapacağım. Her şeyi sizinle birlikte okuyacağız. Altına da bir link olursa bırakırım. Şimdi şuradan bakalım. Yatırım yaparak aynı Dogex Pro'daki gibi bir güç kazanabiliyoruz. Bu gücü 6 ay, yanlış okumadıysam, evet 6 ay boyunca bu güçle kazım sağlanıyor. Fakat bu tarz siteler hiçbir zaman 6 ay çalışmaz arkadaşlar. Yatırım tutarı en az 100 Doge'dir. Yani 100 Doge yatırmanız gerekiyor arkadaşlar, bu sitede bir kazımızı sağlayabilmeniz için. Bir e-posta, isim, telefon numarası veya başka bir şey gerekmiyor. Burada da gördüğünüz gibi buraya Dogecoin adresinizi yapıştırıyorsunuz ve başlıyor diye biliyorum. Ben hiç denemedim. Şimdi sizinle birlikte. Şuradan ben robot değilim diyeyim. Trafik lambasını işaretleyelim. Girdikten sonra bizi nasıl bir ekran karşılayacak? Ona da bakalım. Bilgisayarınızın veya telefonunuzun sürekli bu uygulamayı çalıştırmasına gerek yok arkadaşlar. Bulut sistemiyle yapıldığı için bir kere giriş sağladığınızda o hep kazacak. Kazanmaya başla diyelim. Pardon, kazmaya başla. Açılmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi 25 MH veriyor arkadaşlar. Günlük 50 Dogecoin çekim hakkı var ve 12 saatte bir çekim yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi minimum yatırım 100 Doge'dir, minimum çekim 50 Doge. Yatırımlarımız 6 ay boyunca geçerli. Dediğim gibi 6 ay hiçbir böyle bir sitenin çalıştığına hiç şahit olmadım. Bu arada hemen şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu tarz siteler güvenilir değildir asla. Hiçbir zaman böyle %10, %25 veren bir mining programı güvenilir olmaz. Bunlar saadet zinciri tarzında çalışır. Yani ne zaman hani vurgun tabiri rica ise vurgun yaptıklarında kaçar giderler. Bu sitelere eğer girecekseniz ben girmenizi tavsiye etmiyorum. Tavsiye etmiyorsun, sen ne yapıyorsun? Ben risk almayı severim. Bu işlerde hani risksiz para kazanılmaz bulut mining'de. Erken girenlerden olursanız bir nebze kazanma ihtimaliniz olur. Fakat site şu an misal veriyorum, kaçıncı gününde olduğunu bilmiyorum. Fakat yeni bir site. Ben yeni gördüm en azından. Hani 3. gününde olabilir. 30 gün çalışacağının garantisi yok. 4. gününde kapanabilir. 5. gününde kapanabilir. Bu sitenin işlem hacmine bağlı. Biraz da popülaritesine bağlı. Popülerliği artarsa 30 gün çalışabilir. Biraz daha artarsa dediğim gibi 2 ayda çalışabilir ama 6 ay çalışacağını hiçbir zaman zannetmiyorum arkadaşlar. Sitemizin Lütfen aşağıdaki önemli bilgileri okuyunuz. Bilgileri sizinle hemen okuyalım. Dediğimiz gibi minimum yatırım tutarı 100 doge, minimum çekim tutarı 50 doge. Şimdi biz 100 yatırdığımızda bize ne verecek? 27 MH kazım gücü veriyor. Yani bir günde 3 doge veriyor. Bir haftada 25, bir ayda. Peki biz bunu 500-500 yani 400 liralık bir yatırım yapsak günlük 36 doge veriyor. Bu dogex Pro'da günlük 1000 Doge'ye ben kendim yatırmıştım çünkü 1000 Doge ne kadar veriyordu? 40 liraya tekabül ediyordu. Tam 100 Doge veriyordu. O zamanki kurdan arkadaşlar, bunun kurları biraz daha az gibi. Ben denemeyi düşünüyorum. Yatırım yap dediğimizde hangi kanallarla yatırım yapılıyor ona da bakalım. Doge cüzdanı veriyor bize. Buradan Binance hesabınızdan veya Paribus'dan bunu kopyalayıp gönderin. Daha sonrasında yatırımı kontrol et diyebilirsiniz. Kazanç çekme. Burada gördüğünüz gibi benim buraya kazanç çek dediğinizde giriş yaptığınız cüzdanınıza otomatik olarak geçiyor diye görüyorum arkadaşlar. Linkini aşağıya bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Bu tarzda site videolarının gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.